Evet arkadaşlar, bakın 3,5 dakika oldu yaklaşık olarak. Hala bilgisayar açılmıyor. Şimdi bu bilgisayarımızı SSD takacağız ve ondan sonrasında da nasıl bir hız artışı mı, performans artışı olduğunu görmüş olacağız. Şurayı şöyle bir çekelim hocam. Evet, kasamız bu. Bu şekilde. Şimdi bu kasaya işlem yapacağız. Evet. Şunu şöyle göstereyim.
SSD'miz de burada.
Evet, SSD'miz de burada arkadaşlar. Şekildeki gibi bakın bunu da bu şekilde monte edebilirsiniz. Eğer elinizde şu şekilde çift taraflı bantla yapıştırma şansınız.
Çift taraflı bantla.
Burada bu sıkıntı olmuyor. Niye? Çünkü bu manyetik bir ortam. Bu flash bellekler gibi düşünün. Bir yere koyduğunuzda, taktığınızda herhangi bir işlem olmayacağı gibi. Bunu bir problem olmadan işlemi yapacağız.
Aynen.
Şimdi önce bilgisayarımızı takacağız. Ondan sonrasında da buna kuruluma başlayacağız. Evet, şu şekilde bilgisayarımıza montajını yapmış olduk. Ondan sonrasında şimdi kurulum aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada kurulum yapmak için ilk önce yapacağımız işlem arkadaşlar, burada boot menü seçeneğine gireceğiz. Bakın oraya neyle giriyormuş? Boot menüyü F9'la. Bu işin BIOS ekranı. BIOS ekranında boot menüyü seçip bakın boot menüde de karşımıza boot seçenekleri gelmiş oluyor. Burada biz ilk önce kurulumu flash bellek üzerinden yapacağımız için burada bizim flash belleğimiz Toshiba. Daha öncesinde Windows 10 yükleme flash belleğini oluşturmuştuk. Bunu seçeceğiz. Enter tuşuna bastığımızda artık normal Windows 10 kurulum işlemi gerçekleşecek. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar zaten sabit yeni takmış olduğumuz SSD diskte gözükecek. Onu seçip gerekli yapılandırma seçeneklerini zaten biraz sonra yapacağız. Onları da gerçekleştirdikten sonra artık Windows 10 kurulum işlemi gerçekleşmiş olacak. Evet, şu anda arkadaşlar bilgisayarımızı açtık. Yeni kurulum yaptıktan sonra bakın kaç saniye içerisinde açıldığını hep beraber görelim. Şifremizi yazdık. Bakın 20 saniye içerisinde takribi olarak işlem gerçekleşmiş oldu. Ve yine Google Chrome'u açtığımızda hemen 1-2 saniye içerisinde Google Chrome'da açılmış oluyor. Normalde bu işlem yaklaşık 2,5 dakika sadece açılması, 1 dakikada Google Chrome'un açılması 3,5-4 dakikayı buluyordu. Bakın işlemleri artık çok hızlı bir hale getirmiş olduk. Evet, SSD'nin farkını bu şekilde de sizlere masaüstü bilgisayarda göstermiş olduk arkadaşlar.